<laughs> Şu kızların tatlılığına bakın. Bize yeni oda ver, donatalım diyorlar. Kenarda bekliyorlar. Bugün yirmi dört Nisan. Kestane için burada bırakmış olduğum arılar var. Bu arılara kat vermekte çok geç kaldım. Katları şimdi getirdim. Onar tane temel petekli büyük çerçeve ile kat atacağım bu arılara. Bu çerçeveler bal toplanıp süzüldükten sonra inşallah önümüzdeki senenin kuluçka katı olacak. O yüzden büyük çerçevelerle kat atacağım bu arılara. Orada bölme yapmıştım üç numaralı arıyı. Yine bu arılardan. O hariç diğer arılar muazzam işliyor. Erkek arı uçuruyor ve kanat çırparak topladıkları nektarın da suyunu uçuruyorlar. Şu anda önlerinde durdum, biraz trafiği aksattım ama. Yani çok geç kaldım katlarda. Ama vaktim yok. Maalesef. Propolis ızgaraları da getirdim. Bu ızgaraları da katla beraber vereceğim arıların kendisine. Bölmenin besleme ihtiyacı var mı yok mu onu kontrol edeceğim. Bu aralarda katları vermekte geç kaldığım için tek tek çerçeve çekip oğul memesi var mı yok mu kontrol edip ondan sonra ızgara üzerine on tane temel petekli ham mumlu katları vereceğim. Arada oğul kontrolü yapıyorum. Şimdi bu arada başladım. Herhangi bir oğul memesi, hatta heves memesi bile görmedim. İçi boş ama şuraya bakın. Nasıl bir polen gelmişse burada da yavru, polen, bal kemeri. Yani öyle polen gelmiş ki kraliçeden hızlı davranıp şu araları doldurmuşlar ama muazzam yavru var. Şu dört çıta yavrulu. Bu beşinci en dış duvar orada, o boş. Bu benim bölme. O bile bayağı güçlenmiş. Yani şurada hele bir ve iki numara muazzam. Bal kemeri gibi polen.
Bal kemeri gibi. Ve yumurta. Çatlamış yumurtalar. Arı sütüne bulanmış hepsi. Çok çok güzel. Bu da bölme arımın paket yavrusu. Kraliçesi çok güzel. Larvalar, yumurtalar. Tertemiz kuluçka çerçevesi. Sapasağlam, sağlıklı. Bu tarafı da aynı. Bunlar inşallah ilk gelen nektarı toplayacak olan arılar. Bölmenin durumu da gayet iyi. Bakın, dop dolu olmuş. Burada bunu ben üç yavrulu çerçeveyle yapmıştım galiba. Evet, hazır ana arı ile. Hazır kraliçe vermiştim. Çerçeveler dop dolu arı ile. Kraliçe güzel çalışmış. Havalarında iyi gitmesinin avantajıyla o da katı hak edecek duruma gelmiş. Erkek arı çerçevesini arılar örmüş. Kraliçe çok güzel bir şekilde yumurtlamış, larvaya dönmüş. Üst taraf işçi. Şimdi elim çok propolis oldu. O yüzden kraliçeyi çerçeve üzerinde boyayacağım. Tamam, bu şekilde. Bu kırmızı boya vardı cebimde. Zaten bu arada kraliçe de geçen senenin de tam rengini aldı. Erkek arı çerçevesinin örülmesi demek arının oğula gitme isteğinin olmayışı, ekonomisinin çok iyi olduğu anlamına gelir. Bu iyi bir şeydir. Erkek arı çerçevesi örülmezse arada bir problem var demektir. Ya da merada bir problem var demektir. Bu benim bölme arım. üç numaralı. Diğeri dört.
bir ve iki zaten canavar gibi göstereceğim şimdi. Çerçeve üzerinde bu şekilde de ana arıları boyayabilirsiniz. Eğer ana arıyı tutmaktan çekiniyorsanız ilk önce erkek arılarda yakalayıp elinizde boyama yapabilirsiniz. Sonraya doğru ana arıları boyarsınız ama benim ellerim çok propolis olduğu için şimdi bacağına falan yapışmasın diye çerçeve üzerinde de bu şekilde kolaylıkla halledebiliyorum. Maşallah. Taş gibi arılar. Kat vermekte çok geç kaldım bu arılara ama eğer bu ikisinde de oğul memesi yoksa çok çok iyi. Hemen katları vereceğim. Kontrolden sonra. Burada içi boş bir çanak vardı. Bunun içinde yumurta yoksa hiçbir anlam ifade etmez. Yani arı oğul eğilimi gösterecek, onun işaretidir anlamına gelmez. Ama şu çerçeve altında biriken bu işçiler çok daha önemli bir uyarı bence. Yani bu artık sığmıyoruz anlamına geliyor. Bu üçüncü kovan, tek bir tane burada bir heves memesi gördüm. İçi boş. Aralarında oğul eğilimi yok zannedersem. Yalnız bir sonraki kovana bakmadan erken konuşmak istemiyorum ama kraliçelerin oğul eğilimi az anladığım kadarıyla. Fakat nüfus çok kalabalık. Bu çok iyi bir şey. Hem oğula gitmeyip hem de çok kalabalık nüfus hava ederse kestane balını topladık demektir. bir, iki, üç, dört, beş dışarıya ayırdığım erkek çerçevesi de dahil bununla altı ve yedi hala yavru. Ve bakın çıta altına nasıl toplamış işçi arılar. Normalde bu mevsimde ben zaten bu rakımda oğul görmedim. Ama havalar alışılmışın dışında Nisan ayına uymayan şekilde gittiği için ve katları da ben ızgaralı bir şekilde vereceğim için önden tedbirimi almak istiyorum. Tek tek çerçeveleri çekip oğul kontrolünü yapıyorum. Bizim kara trenlerden birisi.
Sarmış yumurtayı buralara. Nerede? Hı. Kara tren. Gecikmedi. Gayet iyi. Şimdi bunu da boyayayım. Şimdi katları verme zamanı. Arılarda çok şükür herhangi bir oğul davranışı yok. Zaten bu mevsimde oğul olmazdı fakat havalar çok enteresan gittiği için normal şartlarda bu dönemde yirmi dört Nisan'da böyle sıcak veya Nisan ayında bu kadar sıcak günler olmadığı için endişelenmiştim. Normalde bu arıların en az üç hafta önce kat alması lazımdı. Şu arada yine sekiz çerçeve yavru var. Bu arada yarım erkek çerçevesini sayarsanız dokuz çerçevede yavru var. Mart ayında yapmış olduğum üç yavrulu çerçeve ile hazırladığım bölmede beş çerçeve yavru var. Diğer dört numarada yedi çerçeve yavru var. Ve hepsine ızgara üzerine katlarını vereceğim. Bölme arıyı, bölme arıyı beslemek gerekir. Onu belki besleyebilirim ama diğerlerine hemen ızgara üzerine katları vereceğim. Onların artık rahatlamasına imkan tanıyacağım. Bu arılar bu kadar bekletilir miydi? Maalesef işim çok yoğun olduğu için bekledi. Hele şu bir numara duvar çerçevelerine nektar toplamış. Eskiden şu ızgaraların aralarını tek tek temizlerdim. Her birini titizlikle. Şimdi sadece üstten kazıyıp geçiyorum. Izgara üzerine katı oturttum. Komple temel petek on tane. Bu arı <laughs> hemen üste çıkmaya başlamışlar. Bu arı bunu rahatlıkla kabartır. Bu da propolis ızgarası. Propolis de toplarlarsa onu da arı ürünü olarak değerlendiririm.
Evet. Bu arımızın katı hayırlı olsun. Diğerlerine de aynı işlemleri uygulayacağım şimdi. Kat verme işlemini bitirdim. Hepsine onar çerçeve, onu da temel petekli şekilde katları verdim. Izgara üzerine. Arada ızgara var. Yukarıya yavrulu çekmedim. Yukarıya kabarmış vermedim. Hepsi temel petekli. bir, iki ve dört numara zaten nüfus ve yavru olarak katı çoktan hak etmişti. Zamanım olmadığı için bu zamana kaldı. üç numara ise bu senenin bölmesi, Mart ayında yapmış olduğum bölme. Onun yavrusu ve nüfusu diğerlerine göre çok daha azdı. Üst katına da sırf temel petekli kat verdiğim için ona bir sefer besleme yaptım şu anda. Diğerlerine besleme yapmadım. Diğerleri zaten taş gibi. O üç numara vermiş olduğum besini alt kata depolar. Üst kata depolamaz. Üst katta kabarmış olsaydı veya üst kata yavrulu çerçeve çekmiş olsaydı verecek olduğum bir bardak besini bile kata depolardı. Ama şu anda depolama şansı yok diye, zayıf diye diğerlerine göre beslemesini yaptım. Geri kalanlarda herhangi bir besleme yok. Herhangi bir kuluçkada müdahale yok. Oğul emaresi de yoktu. Yapmış olduğum kontrollerde katlar hayırlı olsun. İnşallah bu sene havalarda Haziran ayında aynı Nisan ayında gittiği gibi gider de kestane balı olur. Herkese bereketli sezonlar.